Evet, Karaköy'de sokaklarda yürüyoruz. Şimdi az önce baktığımız Bosniak Burger, daha önce gelmiştik. Ama maalesef kapandı. Boşnak mutfağının Karaköy'deki temsilcisiydi. Şimdi Döner Bahçesi diye bir mekanı gezeceğiz. Onun için geldik aslında. Yeni açılmış sayılır. Birkaç aylık bir mekan. O yüzden biraz kampanyaları falan da var. Şu ortamın atmosferini de bir görelim istedim. Ünlüler ve ülkeler var gibi, bir de markalar var gibi. Barcelona, Led Zeppelin, Atari. Farklı bir plakalandırma olmuş. Mekanımızın adı Döner Bahçesi bu arada. Şu şemsiyeli geçişten ve bayraklardan sonra Mumhane Caddesi'ne doğru döneceğiz. Bu arada burada renkli bir seksek de çizilmiş masaya, şey, sokağa. Şurada bir Frida Kahlo grafitisi var gibi. Diğer tarafı da böyle sarmal gibi yapılmış. Çok değişik bir ambiyans olmuş. Burada da balonlar var. Yani sıcak hava balonları var. Kapadokya ve Pamukkale'de vesaire meşhur olan. Yine burada sonbaharın renklerini görüyoruz. Bir sonbahar atmosferi. Burası daha önce gelmiştik. Külah Fabrikası. İ K S V Bienal kapsamında. Burada da Karaköy Güllüoğlu'nun son dönemlerde açılan yeni mekanı. Güzel bir ambiyansla başladık. Döner Bahçesi. Aslında biz kahvaltı için geldik. Ama döner pizzaları, tavuk döner ve et döner pizzaları falan da çok övülüyor. Şimdi az kaldı mekanımıza. Mumhane Caddesi'ne doğru geçiş yapıyoruz buradan. O şemsiyeli sokak ve ambiyansı da bir görmüş olduk. Burada böyle artistik dükkanlar da var. Mesela Aktar, işte Artizan Sabuncu falan. Sanat galerileri vesaire de var. Karaköy'ün meşhur balık ekmeği.
Chicken Berlin'i ilk kez gördüm. Grafiti Karaköy var mesela. Ama çok enteresandır gözlük mağazası. Adı Grafiti. Yine bir Karaköy balık dürümcü meşhur. Balık dürüm. Galata simitçisi. Şu ayıcık da iyiymiş yalnız. Fransız Geçidi İş Merkezi'ne geldik. Mekanımıza da az kaldı bu arada. Böyle bir Karaköy turu da yapmış olduk. Mumhane Caddesi özellikle. Döner bahçesinde kahvaltı keyfi. Şimdi burada tabii döner yemek de lazım ama e, kahvaltıda da görsellerde örümcek sosis, ayrı pişirilmiş sucuk falan görmüştüm. Bakalım gerçekte de var mı? Varsa eğer gerçekten uygun fiyatlı. Bu birkaç ay daha değerlendirilebilir bu fırsat. La Bohemian Hotel, Porto de Galata, Galata Limanı'nın yanında Döner Bahçesi mekanımıza gelmiş bulunuyoruz. Tasarımı da çok güzel bu arada mekanın. Hoş bulduk. Karaköy Kayık İskelesi diyor. bin dokuz yüz otuzlar. Galata Köprüsü Karaköy tarafı. Saat Kulesi duruyor Galata Port'ta. Şu şey de çok ilginç yalnız, sunum tabağı mı onlar nedir? O da çok ilginç. Döner mi sunuyorlar acaba onun içinde? Eski Karaköy resimleri falan iyi olmuş yani. Fotoğraflar harici kısımda da tasarım çok iyi yalnız. Avizeler, duvara monte saksılar. Güzel değil mi tasarım anne? Bak duvara monte edilmiş saksılar.
Dadaş da fenomenmiş. Dadaş'ın resim fenomenmiş arkadaş.
Ne? Fenomen miymiş?
Emine Hanım.
Ha, vardı ama e, bu dönem bu sıralar çok fenomen geliyor. En son o Kızılderili'yi görmüştük ya. Ha, burada mı çalışıyormuş? Güzel ama ambiyans falan da çok güzel. Kahvaltıda neler var?
Yumurtayla sucuk gelecek orada.
Soğuk sıcakta sen gelmedin diye
Yumurtayla sucuk ayrı ayrı geliyor galiba. Menemen de var mıymış kahvaltıda?
demedik.
Menemen ekstraya giriyor herhalde.
Bilmiyorum.
Şey, e, sosis falan gözüküyordu görsellerde ama patatesi böyle hafif kaşık patates gibi mi yapmışlar hafiften böyle?
Hmm.
Ama ortası oyuk değil galiba. Oyuk mu?
Kaşık değil canım, şey işte.
Da irisi.
İri dilim yani, elma dilim de değil de iri dilim diyelim ona. Şu ne, su böreği var galiba. Şey var. Izgara zeytin var. Ee, top peynir. O neydi? Burgu peynir var. Pideler var falan. Puf pideler. Bakalım daha neler gelecek.
Çekilebiliriz Emine Hanım. Sosis kaldırım yere çıkılıyor. Senin normalde bizim suçumuz yoktu. Beraber.
Kahvaltıdan memnunsanız çok mutluyum valla.
Evet, daha yeni başlayacağız sucuklar falan.
Mekan yeni açılmış galiba.
Ahmet,
Evet, yeni açıldı.
Bir, bir buçuk, iki, üç ay falan mı oldu?
şunlar yeni geldi.
Evet, bir üç ay oldu Ee, ama şu an gelen çoğu müşteri memnun. Hatta dışarıda pizza siparişi veriyor.
Tasarımı da çok güzel. Ortam, e, ambiyans falan.
Hı hı. Burası bahçe olarak geçiyor. Yani bitkilerden tutun çoğu orijinal zaten. Hep
Ahmet şunlar.